İzmir zaten kendisi güzel. Hiçbir şey yapmazdım.
Neyi yapardınız diye değil de neyi yapmazdınız diye sorsanız daha güzel olurdu. O pol kartları oraya diktirmezdim mesela.
Mesela burada da doğru düzgün bir tuvalet yapardım.
Gariban destek çıkacaksın.
Denizi bir temizlemek olurdu. Kahverengi olmuş resmen.
İlk yolları yapardım yani.
Yani yollar herhalde.
Çalışmayanların hepsini tespit ederim, suçlarım.
Bir de arabalar için daha geniş park yerleri düşünürdüm.
En başta ulaşım abiciğim.
İhtimalle çocuk parklarını arttırırdım ama...
Demokrat Gündem'den merhabalar. Ben Aykut Polatlı. Diyelim ki bir gün belediye başkanı oldunuz. İlk icraatınız ne olur diye vatandaşlara soru yönelteceğiz.
İzmir zaten kendisi güzel. Hiçbir şey yapmazdım. Zaten yapılacak yapılmış. İzmir çok güzel. Benim için yok. Benim için aynı şekilde devam etsinler.
Neyi yapardınız diye değil de neyi yapmazdınız diye sorsanız daha güzel olurdu. O pol kartları oraya diktirmezdim mesela. Zemin belli, şey belli. Hangi amaçla onlar oraya dikildi? Yani işte güzel değil. Ama çok fazla gökdelen yapıldı. Buraya yakışmıyor bence.
Mesela burada da doğru düzgün bir tuvalet yapardım. Bence. Geniş alan böyle. Bu yani nasıl diyeyim sana? Buradan kordona, tabi de kordonun sonunda bir tane tuvalet var. İhtiyaç olan bir şey. Yani insanlar buraya gelip bir yemek yiyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani ya mı bir de ihtiyacı gidermek şeyi vardır. Yok işte.
Suları, sular, sular.
Ya sular mesela temiz değil, pis.
Garibanlara bakardım.
Ne yaparsınız mesela?
Gariban destek çıkacaksın.
Anlatır mısınız? Gördüğünüz, gözlemlediğiniz sorun nedir?
Gariban şu an adamlar ev kirasını ödemiyor ya. Bu bir sudur, elektriktir. Yani garibana Allah yardım etsin.
Denizi bir temizlemek olurdu. Kahverengi olmuş resmen. Buradaki yaşayan insanlar eline aldığını denize atıyor. Benim gördüğüm o. Karşı taraftan geliyorum ve denizin içinde yok yok yani. Ölü balıklar dahi var. Koca koca.
Ben okullar için çabalardım. Mesela okulları kreş, anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lise yapardım. Ki çocuklar okul okul aramak zorunda kalmasın, gezelemesin.
İlk yolları yapardım yani. Ulaşımı düzeltirdim. Önce yollar.
Yani yollar herhalde. Ya yollar delik deşik. Bu kadar.
Çöp düzenine bir çare bulmak. Her taraf çöp içinde. Bizim ileride büfem var. Poşetlerini zor buluyoruz şu anda. E, gelen turistlerin hepsinin ilk dikkatini çeken şey otoparktan inince o.
Çalışmayanların hepsini tespit ederim, suçlarım.
Şu yolları falan güzelce bir şey yapardım, düzeltirdim.
Ne var peki gözlemlediğiniz sorun nedir yollarda?
Şeyler, kaldırım taşları falan yap, e, bozuluyor, yeniden yapılmıyor. Kur çok, e, düzenli değil, düzenli taşlar yok. Onları bir yapardım, düzeltirdim. Bir de arabalar için daha e, geniş park yerleri düşünürdüm.
Ulaşım, en başta ulaşım abiciğim.
Yüksek ihtimalle çocuk parklarını arttırırdım ama bunun temizliğiyle ilgili de birçok şey yapardım. Belediye görevlisi çağırırdım. Çünkü çocuk parkları çok pis, daha dün kendi gözlerimle gördüm. Bu yüzden buna önem verirdim. Bir de ekonomiyi biraz düzeltmeye çalışırdım.
Bugün vatandaşlara eğer siz belediye başkanı olsaydınız ilk icraatınız ne olurdu diye sorduk. Siz de eğer videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.